Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle girişim elektriği inceleyeceğiz. GESAN'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında böyle yukarı yönlü giden bir trend görüyoruz ama çok dik bir açıda ilerlemediği aşikar. Ancak dip noktaları sabit kaldığı için üst trend çizgisi takibinde de yükselen bir açı olduğu gözüküyor. Son fiyat hareketlerine bakıldığında burada bilindiğiniz gibi hatta burada gösteriyor. Bir bölünme gerçekleştirmişti. Bölünme sonrası altmış iki altmış üç seviyesinde fiyatlanırken Europower'ın halka arzının onaylandığı haberi gelmişti. Buradan dört gün boyunca güzel bir yukarı yönlü hareket başlattı. seksen dokuz seviyesine kadar çıktı. Burada ikili tepeyle bu trendi sonlandırdı ve düşüşlerini tekrardan daha önce geldiği destek noktasına doğru sürdürdü ve kırk beş seviyesinden de şu anda düşen trendini kırdı ve E M A'ların üstünde kalmasıyla birlikte bu düşüş hareketini yukarı yönlü bir düzeltmesini yapmaya çalışıyor. Şimdi burada alınır mı? Evet, alınabilir arkadaşlar. Uzun vade için özellikle alınabilir. Burada kısa vadeci arkadaşlar da e, tepki yükselişlerin devam etmesi, yani yukarı yönlü düzeltmenin devam etmesi durumunda şu anda altmış bir seviyesinde yetmiş iki yetmiş beş seviyesinin arasında satış yapmak için alabilir. Şunu da hemen gösterelim. Bu düşüşe bir Fibonacci düzeltmesi çektiğimizde de zaten sıfır elli sıfır altı yüz on sekiz seviyelerini görüyorsunuz. Birisi altmış yedi, diğeri de yetmiş iki seviyesinden geçiyor. Şimdi buradan alanlar büyük ihtimal, yani kırk beş, kırk altı, kırk yedi seviyesinde maliyetlenen kişiler bir ihtimal elli, pardon altmış yedi ile yetmiş iki arasında satış yapacaklar. Neden satış yapacaklar? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bakın, fiyatlar alanı çektiğinizde yüzde ellinin üstünde zaten bir getiri sağlamış olacak. Buradan yüksek miktarda işleme giren insanlar buradan satmaları gayet doğal. Yani kısa vadede alacak arkadaşlar burada yetmiş iki yetmiş beş seviyesini, burada gösteren direnç seviyesinden de satış yapmaları gerekiyor. Ancak uzun vadeci alacak arkadaşlar için de bu yetmiş beş seviyesinin geçilmesi gerekiyor. yetmiş beş seviyesi geçilirse o zaman ilk etapta seksen dokuz seksen dokuzun aşılmasıyla da yeni bir zirve arayışı olacak ki bu da bizi yüz seviyesine doğru götürecektir. Yani doksan beş yüz seviyesine doğru GESAN'da uzun vadede bir yükseliş görmemiz mümkün. Daha düşük seviyeler olabilir mi? Evet, bu fiyat hareketi bayrak şeklinde bir yukarı yönlü düzeltme aslında yapmış. Bu zigzag hareketinde bir geri, geri çekilme yaşanırsa ki ilk etapta destek olarak elli altı seviyesi, yani on üç günlük E M A, onun altında da elli bir seviyesi takip edebilir. İsteyen arkadaşlar bu seviyenin gelmesi durumunda da daha cazip fiyatlar olacağı için yine alım gerçekleştirebilirler. Ancak şu anda bugünlük bakıldığında da yüzde üçün üstünde bir artış gözüküyor. Eğer ki olası bir kısa vadede bir kar satışı gerçekleşirse elli altı ve elli bir seviyesini takip edebilirsiniz. Dediğim gibi uzun vade için GESAN tarafından alım yapmayı düşünenler için güzel cazip fiyatlar olarak teknik olarak karşımıza çıkıyor. İsteyenler bu seviyelerden gelmesi durumunda alım gerçekleştirebilir. Dediğim gibi kısa vadede çok e, yüksek bir kar marjı olmasa da Düşüşlerin devam etme almanız durumunda yetmiş iki yetmiş beş arasında fiyatlarını şöyle elli dokuzdan çekelim. yüzde yirminin üstüne yine bir getiri sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani risk alacak arkadaşlar, trade edecek arkadaşlar. Bu riski almanız durumunda da elli altı seviyesine stop loss yaparsanız iyi olacaktır ki kısa vadeli trade için aldığınız üründe uzun vadeci olmayın. Genel görüntü itibariyle dediğim gibi yükselen bir kanal hareketi var. Trend çizgisinin tepe noktası yüz seviyesine geçiyor. Bu seksen dokuzun kırılmasıyla birlikte GESAN'da biz uzun vadede yüz seviyesini görmemiz mümkün gözüküyor. Kısada da yetmiş beş seksen önemli bir direnç. Buranın aşılmasıyla aslında orta ve uzun vadeci biraz daha rahatlayacaktır. Bu rahatlamayla birlikte zaten seksen dokuz ilk etapta hedef olacak. seksen dokuzun üstündeki günlük kapanışlarda da yüz seviyesi potaya girecektir arkadaşlar. Burada başka ne denebilir GESAN için? Temel tarafını zaten anlatmaya gerek yok. iki üç günde bir kapatan şirket, işleri gayet yolunda ki ilk çeyrek bilançosu da gayet iyi geldi diyebiliriz. İlk çeyrek bilançosunda Europower'ın halka arzı da yansımamıştı ki ikinci çeyrekte bu Europower'ın halka arzını da göreceğiz arkadaşlar. Temel olarak iyi, teknik olarak da uygun seviyelerde kısa vade için yüzde yirmi üstünde bir getiri mümkün. Uzun vadede bakacak olursak bir geri çekilme olmaması durumunda, buradan bakıldığında yüze gitmesi durumda da yüzde elli sekizin üstünde bir getiri sağlamış olur. GESAN'da teknik görüntü bu şekilde arkadaşlar. Düşüş trendi kırılmış, bir düzeltme hareketi yapılması beklenir teknik olarak ki zaten şu anda da görüntü olumlu. Bu da bizi yetmiş iki yetmiş beş seviyesine götürüyor. yetmiş beşin üstünde trend devam eder arkadaşlar. seksen dokuz seviyesine doğru yükselir. Ardından da yüz seviyeleri mümkün olur. GESAN'da son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.